Sen mi şoför olmak istiyorsun?
Evet.
Efendim!
Anlamadım.
Bu evde benimle de, kocamla da efendimle konuşulur. Tamam mı?
Tamam mı?
Tamam efendim.
Adın?
Cemil efendim.
Cemil, bu evde kalacaksın.
Olur.
Evli misin?
Hayır, nişanlıyım.
İyi. Bak Cemil efendi. Haftada bir gün izinlisin. Bunun dışında hep arabanın yanında olacaksın. Kılık kıyafetine dikkat et. Kabadayı tavırlı it heriflerden hiç hoşlanmam. Fazla konuşanları, arsız yüzsüz tipleri hemen sepetlerim. Hepsi bu kadar. İzzet Efendi ile alacağın parayı hemen konuş. Yatacağın yeri de göstersin. Tamam mı?
Tamam efendim.
Bari dövseydin adamı.
Belki onu da yaparım.